Bravo. Bas bandalı bas. Bravo. Çok iyisin abla. Bas bas bandalı bas bandal. Bandal nerede? Dene teknik. Vur vur.
Uğraşmayın korumalıklarına devam edin. Son bir dakikamız var. Haydi.
Devam et, devam et. Mesafeyi koru. Vur vur vur. Nereye at, nereye nereye.
Hadi ben haydi.
Arka ayak nereye at.
Bir çeki dön.
Aynı ayakla dövüşme. Vur vur. Vur. Devam et. Arkasını bağla.
Son 30 saniye kızlar haydi. Alın maçınızı hadi.
Ya önüne bak, nereye bakıyor? O tarafa bakıyor.
Bravo. Vur vur nereye nereye nereye. Bandal nereye nereyeyi de unutma. Bak. Yersin öyle önden. Nereye atlayınca.
Evet, podyumdan ilerliyoruz.